Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Don't Starve'ın dördüncü bölümünde merhaba diyorum. Ben çılgın oyuncudan Emircan. Ve işte ben de kendisi olsun. Kaydı ben izin vermeden durdurmuş. Çok da geç kalmadık ama yani geç kalmadık derken öyle şey değil. Hiçbir şey olmadı yani. Ben haritayı açtım. O kadar. Bana Bandicam haber verdi böyle. Kayıt durdur la dedi böyle. Ben de amına ki dedim. Küfür ettim. Sonra küfürü bastım. Kötü oldu mu? Azıcık oldu ama yani pek bir şey yok. O yüzden yani hiçbir şey yapmadım yani. Kozalakları alalım sonra dikeceğiz. Sonra başımıza hiç almayalım. Yanımızda ağaç maaç keselim. Tınının tınının. Küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum. Ki ben Emircan'sam kendimi tutarım. Ki bakayım. Aa Emircan'ın. Doğru ya. <laughs> Şurayı keselim. Burayı yakacağım zaten full. Kötü, ben burayı sevmedim fazla. Ama yani şimdilik alanımız burada. Şu gösteriyorum ya parmakla ya. Şurasına şey yapacağım yine. Yine demişim. Kozalak. Ya parmağımla gösterip duruyorum ya. Kırık parmağımla göstereyim de acı. Acı yutunuyor. Ben aslında böyle konuşmuyorum ya. Değil mi? İnsan bu kadar zengin olunca. Hayır. Hayır. Bunları al. Don't Starve ya. Ne diyorsun ya? Wilson musun? Nesin? Kapımı bozacağım şimdi, yok geberteceğim seni. Yaparım. Bilirsin. Şimdi aklıma şarkıya kaçtı ya. Hayır ya. Bu ağacın esprisi ne ki? Tam da evimin dibinde. İnşallah kötü bir şey değil. Ha, bakın orada ben burayı yakacağım demiştim. O ağaç önemli bir şey olması lazım. Yoksa bu ağacı koymazlar. Clean Entertainment. Ya da bilmiyorum, koyar. Clean Entertainment ya, ya, yavşak çünkü. Eee, dedim kaldım. Yavşak çünkü Clean Entertainment. O yüzden koyabilirdi. Kafası bir gelip bir gidiyor. Neyse ben niyeti bozdum bu arada. Buraya evimi kuracağım. Ya demiştim zaten, ben dedim dedim tabii. Ya Wilson!
Koyarsın, koymak isterim koydurmazsın, koymak isterim koydurursun. Bir tane kafana vuracağım, öleceksin. Bıngıldan akacak, bıngıldan. Kafasız. Zaten canın ne şeyin ne. Bıngıldan akacak. Bir koyacağım böyle bıngıldan akacak. Wilson. Güzel kardeşim. Beni atarlandırma, ben atarlıyım bak. Atarlandım mı çok fena oluyor. Beni atarlandırma. Olsun, biz Wilson'a atar yaptık. Her neyse. Çılgın oyuncu Wilson'a atar yapmaz. Ki ben çılgın oyuncu olduğum için Wilson'a atar yapmıyorum. Ama Wilson da bana yapmaz. Mahalle kavgasına dönecek iş ya. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Mahalle kavgası. Neden? Neden ama? Ya hayır abi ya, olmasana ya. Ben ben burada bir şey yapıyorum gördüğünüz üzere. Ya da görmediğiniz üzere bilmiyorum. Ama görüyorsun yani. Ben burada bir şey yapıyorum. Ben senin ananı da bacını da dıt diye giderim. Öyle gitmek istemiyorum, canım sıkılır. Sabah olsun da. Kürek yapalım hemen. Bu, şu ağaçları kazıyalım. Onu alacağım buradan. Şunu kazalım. İlla şey olmasına gerek yok burada. Hayır, şimdi gelecek birisi bize vuracak <laughs> diye böyle. Karanlıkta öyle şeyler vuruyor size. Son sürüm demiş miydi bilmiyorum. beş dakika olmuş video. Hadi Don't Starve hadi. Abi. Az kaldık ya. Hemen şunları kaz kaz kaz. Ne? Wilson açız lan biz. Aa, Wilson'ın sakalları çıktı. Senin ergen tipini yiyeyim ben be.
Koyabiliyoruz mu buraya? Neden? Buraya yaptık. Bunu yapmayacağım. Şunları yapacağım. Bunu yapıyor olmam lazım. Flat niye buraya koyuyorum? Bunu da yaptık buraya. Evet arkadaşlar çok iyi. Şovumuzu yapalım. Bunu buraya koyabiliriz. Şimdi elimizde mekan bir şey daha yapalım. Kış gelecek Aytekin'de şunu şöyle koyalım. Tamam arkadaşlar oldu. Bir de şeyimizi yapalım. Şunun şeyin adı neydi? Bunu. Şimdi şunu atalım. Atalım. Domuzların yiyeceği bir şey bırakmayın sakın. Yiyorlar. Bu neymiş? Glove. Glove ne demek? Glove ne demek olduğunu bilmiyorum. Glove'u kullanacağım ama ben. Şey öldürmek için o fili çağırmamız lazım. Çünkü o sizden hep kaçıyor arkadaşlar. Şimdi ben açlıktan gebermeden önce gidip şey bulmam lazım. Evet. Bulmam lazım değil. Hayvan gibi domuzlarım var benim. Aman abi açlık darbesi vuracak şimdi. Vallahi öyle şaka makaya gelmiyor arkadaşlar dostlar. Bu arada ben videoyu kapatmak zorundayım arkadaşlar ya. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.